M yüz yirmi sekiz Hitman Carbon, e, gövde alüminyum işleme, C N C alüminyum işleme, kanatlar ve, e, makara yani kamlar A B D üretimidir. E, A B D'den ithaldir. Bu yayda sadece, e, gövde JUNXİNG'e aittir. Yay şu an yetmiş üç libre. E, yayın hız testini, e, burada değil, e, kapalı alanda yaptım. altmış iki librede yaptım. altmış iki librede yapmamın bir sebebi elimde, e, Hoyt'un, e, full karbon, e, olan, e, Spider otuz inçlik yayına, e, gerçekten alternatif mi? Hızları birbirine benzer mi diye, e, onu videonun arasına ekleyeceğim. Hoyt'un altmış iki librede, e, bana, e, dört yüz elli grain'de verdiği hız iki yüz seksen beş ila, e, iki yüz doksan beş F P S aralığıydı. altmış librede dört yüz elli grainlik ok ile, e, hız testi yapacağım. E, yeni aldığım kronograför çalışmadığı için karanlıkta eski kronograförümle, e, hız testine devam edeceğim. Bunu da videonun arasına yükleyeceğim. Yüklemeden önce akşamüstü bir, e, çekim yapayım dedim. seksen dört nokta üç bölü saniye.
seksen beş nokta altı bölü saniye, seksen altı nokta iki bölü saniye. M yüz yirmi sekiz Hitman Carbon, e, Max yedinin abisidir. Premium yaylara alternatif olarak üretilmiştir. Hoyt'un Ventum, e, P C'nin karbon yaylarına alternatif olarak üretilmiştir. Max yedi ile arasındaki fark gövde tamamen aynı. Fakat, e, kanat ve makara sisteminden kaynaklı beş santim daha kısadır M yüz yirmi sekiz Hitman. Makarada makara sistemini devreye sokan kirişler Max yedide limpler üzerindeki pinlere, e, fakat M yüz yirmi sekizde camın içinde yani, e, makaranın içinde tekrar bir makara sistemi olup ona bağlıdır. E, dediğim gibi makaralar ve limpler yani kanatlar, e, A B D üretimidir. E, gövdeler aynıdır. Max yedi, e, her ne kadar hızlı ve stabil yay dahi olsa, e, kanat, e, farklılığı yani malzeme farklılığı ve, e, makaranın bütün olarak, e, farklı olması ekstra makara hareketini sağlarken, e, gövdede, e, birçok yayda bulunan plastik parça yerine, e, premium yaylar gibi tekrar bir makara sisteminin olması, şöyle tekrar bir makara sistemi, e, olması kiriş ömrünü uzatır. Hem stabillik kazandırır hem de hız kazandırır. E, limpler ve makaranın dışında gövdedeki makarada. E, fabrika verileri üç yüz kırk üç yüz elli küsur F P S, e, civarıdır. E, Max yedinin de üç yüz yirmi beş üç yüz otuz beş kırk civarı olması lazımdı. Max yediyi ayırıyorum şimdi. E, farkı anlatabildiysem. Çünkü birbirine çok benzer yaylar olduğu için, gövde aynı olduğu için birbiriyle karıştırılıyor bu yaylar. E, aynı yay değildir. Sadece gövdeler aynıdır. Şimdi Max yedi ayırıp tekrar, e, yayımıza döndüğümüzde ağırlığı iki kilo civarıdır, e, aksesuar ile birlikte. Gerçekten Hoyt'a bir, e, alternatif yay mı? yetmiş bir buçuk, yetmiş bir nokta dokuz. yetmiş bir yayda yüzde seksen let off mevcuttur. Ee, makara sisteme girdikten sonraki libresini de ölçelim. yirmi bir nokta altmış libre. yetmiş iki librelik yay yirmi bir nokta altmış libreye düşüyor. Normal şartlarda elli metre e, atış yapmayı düşünüyordum rüzgardan dolayı ama yay e, otuz yardta yirmi yedi metrede güzel bir grupman çıkardığı için e, rüzgardan daha az etkileneceğini düşündüm. Ondan dolayı yetmiş yarda yani ortalama altmış dört metreye e, mesafeyi çıkardım. Şimdi ilk atışı yapacağım.
Farklı ok kullanınca e, sola gitti. Aynı düzeyde yaptığım bir ok daha hızlı. Evet. Böylece değiştirmemiz gerek, değiştirmememiz gerektiğini de öğrenmiş olduk. Ee, bir librede e, ortalama yetmiş librede kullanacağımız spine değeri, ağırlığı bellidir. Ortalama yetmiş librede üç yüz, iki yüz elli üç yüz spine kullanılır. Ee, ok, okun spine'ı değiştiğinde, ağırlığı değiştiğinde grupman da değişir. Ee, oku değiştirdiğimde gördüğünüz gibi hedefin çok çok daha başka yerine, yani soluna gitti. Ee, buna da böylece video arasında söylemiş olalım. M yüz yirmi sekiz Hitman. Ağır çekim.